Burada şu ortaya çıkıyor. Tayyip Bey'in tutarlı bir dış politika anlayışı yok. Olmadı bugüne kadar. Hem Suriye ile siz bir araya geleceksiniz. Müşterek Bakanlar Kurulu toplantıları yapacaksınız. Tatile müşterek çıkacaksınız. Sonra birdenbire her şey değişecek. Harp ilan edeceksiniz. Bunda bir istikrar olmaz. Böyle bir istikrar olmaz. Sisi'ye en büyük hakaretleri yapacaksınız. Sonra da kucaklaşacaksınız. Suudi Arabistan'la aramızdaki ihtilaf zirveye çıktı. Elçilerimizi çektik. E sonra tekrar kucaklaşma noktasına gideceksiniz. Hepsi geliyor şimdi şu anda İsrail'le olan münasebetleri birlikte mütalaa ediyorlar ve her yerden para talebinde bulunuyorlar. İşte Suudi Arabistan için
Ya bir de bir saniye efendim. Bütün bu adımlar İsrail'in bilgisi ve yönlendirmesi dahilinde mi? Cümleyi tamamlayalım.
onun haricinde değil.
Değil.
Yani onunla her noktada dayım,